Anormal kanamalar nedeni bulunduktan sonra nedenine yönelik olarak tedavi edilmelidir. Eğer rahim içerisindeki boşlukta bir polip varsa o polibin alınması gerekir. Adenomiyozis dediğimiz aydan aya kanayan dokunun rahim duvarı içerisine işlemesi söz konusuysa hormonlarla tedavi etmeye çalışırız. Eğer miyom varsa ve bu miyom kanamaya neden oluyorsa miyomun çıkartılması söz konusu olacaktır. Kanser varsa tabii ki özellikle ameliyat gerekecektir. Bunun dışında anormal kanamalara sebep olabilecek pıhtılaşma bozukluğu hastalıkları varsa kişinin öncesinde onun tedavisi doğal olarak gerekecektir. Yumurtalıkların hormon bozukluğuna bağlı bir kanama söz konusuysa da hormonlarla düzenlemeye çalışılır.